Ben oturmak için bir ev aldım ama içinde kiracı var. Kiracıyı nasıl çıkarabilirim?
İhtiyaç nedeniyle tahliye davası dediğimiz bir dava türüyle kiracıyı evden çıkartmak mümkün olacaktır. Ee, bunun için davadan önce zorunlu arabuluculuk başvurusu yapmak gerekiyor. Davayı açmadan önce arabulucuya, başvuru, arabulucuya başvurulacak ve arabuluculuk nihayetinde olumsuz sonuçlanırsa davaya gidilecektir. Arabuluculuk çok önemli bu noktada. Bir diğer mesele ise genelde uygulamada karıştırılıyor. İhtiyaç sadece kendinizin oturması gerekmez aldığınız evde. Kendiniz olabilir, çocuğunuz olabilir veya çocuklarınız olabilir, eşiniz olabilir, anne babanız olabilir veyahut da kanunen bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler için o evde oturma gereksinimi vardır. Bu nedenle ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açılabilecektir arabuluculuk şartıyla.
E peki nasıl bir yol izleyerek yapabiliriz bunu?
Kanunda iki tane yol öngörülmüş. Bunlardan bir tanesi ihtarnameli yol, bir diğeri de ihtarnameye gerek olmayan yoldur. İhtarnameli yolla örnek verecek olursak taşınmazı edinmiş olduğu tarih önemli burada. Ee, örneğin ben dört Ağustos iki bin yirmi beşte evi satın aldım. Ee, dört Eylül iki bin yirmi beşe kadar, yani ben evi aldığım tarihten başlayarak toplam bir aylık süresi içerisinde kiracıya ihtarname göndermem, yazılı bildirimde bulunmam gerekecek. Kanunda da o şekilde belirtilmiş çünkü. Örneğin dört Ağustos iki bin yirmi beşte almış olduğum evi kiracıya şu şekilde bir ihtarname ile bir aylık süresi içerisinde dört Eylül iki bin yirmi beşe kadar çekmem gereken bir ihtarname ile şunları diyeceğim. altı ay mühlet veriyoruz. altı ay mühlet içerisinde evi tahliye etmezseniz altı ayın sonunda tahliye davası açmak zorunda kalacağız ve her halükarda evi tahliye edeceğiz şeklinde bir ihtarname içeriği olacak. Burada kanunda belirtildiği gibi ve o ihtarname içeriğinde de belirteceğiniz gibi altı aylık bir süre vermeniz gerekecek taşınmazı aldığınız tarihten itibaren.
Peki e, bir aylık süreyi kaçırdık diyelim e, ve ihtarname çekmedik. Bu durumda ne yapabiliriz?
O bir aylık süre geçmişse veyahut da ihtarname çekmemişseniz diğer ikinci yol akla gelecektir. İkinci yol da şu şekilde: kiracının eski ev sahibiyle yapmış olduğu kira sözleşmesi hangi tarihte bitiyorsa o tarihten başlayarak bir aylık süresi içerisinde bir açacağım tahliye davasıyla kiracıyı çıkartmak mümkün olacaktır. Hemen örnek verelim. dört Ağustos iki bin yirmi beşte aldığım evin kiracısı eski ev sahibiyle bir Kasım, örnek veriyorum, bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinde bir yıllık bir kira sözleşmesi imzalamış olsun. Mantıken baktığımızda bir yıllık kira sözleşmesi ne zaman bitecek? bir Kasım iki bin yirmi beşte bitecek. bir Kasım iki bin yirmi beşten başlayarak bir aylık süresi içerisinde e, davayı açtığım zaman tahliye davasını kiracıyı bu şekilde de tahliye edebileceğim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.